Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Oh, sonunda ayarlayabildim. İnanılmaz bir şey gerçekten. Beni benden aldı bu e, kayması etmesi sürekli telefonun. Ne var ne yok, her şey umuyorum yerindedir. Bu yayınım tamamen Ethereum ve e, daha Ethereum demeyeyim ama kripto paralar özelinde bir yayınla karşınızdayım. E, neler oluyor neler bitiyor derseniz şu anda genel olarak düşen bir piyasayla karşı karşıyayız. Neden? Önemli olan sıkışmış olması, düşmesinden çok sıkışmış olması. Şu şeyi bir yorumlarımızı bir kapatalım. Çünkü e, bu aralar biraz böyle fazla lüzumsuz yorumlar oluyor. Biliyorsunuz hafta sonu itibariyle e, Odessa limanına tahılların verileceği, alacağı yere çok fazla e, denk gelmediği iddia edilse de Rusya tarafından Odessa limanı bombalandı. Ukrayna tahıl ihracatında bu hafta başlaması öngörülüyordu aslında. Hala devam edecek büyük ihtimalle. Baktığımız zaman ama F E D toplantısına doğru gidiyoruz ve e, enerji krizi bizim karşımızda. Avrupa'nın genel olarak bir enerji krizine doğru gittiği ve Rusya'ya olan bağımlılığının devam ettiği bir haftadayız. Ve bunların hepsi de riskli diyebileceğimiz şeylerin genel olarak satış yemesine neden olabilir. Burada şu anda son dakika olarak geçiyor. Gazprom Gazprom bir Siemens tribününü daha devre dışı bırakmasının ardından Avrupa doğalgaz fiyatlarındaki yükseliş yüzde onu aştı. Biliyorsunuz Avrupa'da Amerika'nın güdümünden gidiyor ve Avrupa'da ciddi bir enflasyon problemi var. Bu enflasyon probleminde enerjinin ayak izleri var. Ve enerji fiyatları böyle artmaya devam ettiği sürece ve bu insanlar bu kadar yeşil enerji bilmem ne konuşurken bu duruma düştükleri için net bir şekilde e, net bir şekilde problem olacakmış gibi gözüküyor. Buradan da baktığımız zaman Gazprom Kuzey Akım birde günlük doğalgaz akışını yirmi yedi Temmuz'dan itibaren, yani tam Fed'in kararlarını açıkladığından itibaren otuz üç milyon küpe düşürecek. Hat kapasitesi yüz altmış milyon metre milyon küp. Bu belli ki e, bu iş birazcık daha artacak. Genel olarak Amerika'daki e, gelişmekte olan piyasalara olan merakın artması nedeniyle bizde borsada bir hareketlilik var. Bu, bu kalıcı olmayacaktır ama gene de etkili olacaktır. Altının onsu, Fed'in e, altının onsu tutunmakta çok zorlanıyor. bin yedi yüz otuza kadar çıktı, risk olarak görüldü. Ama bu enerjiden dolayı emtia fiyatlarıyla beraber aşağıya doğru inecek. Özellikle Ukrayna'da e, baktığımız zaman tahıl ve maden ve enerji fiyatlarındaki hareketlilik bir pandemi, bir kriz döneminde önemli olacağını zaten söylemiştik. Ve e, Enerji Başkanı e, Fatih Birol'dan da bir açıklama var. Gönüllü kısıntı olmazsa Avrupa ekonomisi e, zora düşecektir diyor ve aynı zamanda Genel olarak bir enerji krizinin başlayacağını ve bunun Türkiye açısından net bir şekilde e, şey yapılamayacağını söylüyor. E, çok fazla böyle tek başımıza ayakta kalamayacağımızın altını çiziyor. Ayakta kalıp kalmamanın şuradan önemi var. Biz dışarıdan enerjisini alan bir ülkeyiz. Biliyorsunuz Amerika'nın dokuz virgül bir gelen şeyinde de enerji fiyatlarındaki problem vardı. Aslında Rusya Amerika'yı zora koşmak için enerji fiyatlarıyla net bir şekilde oynuyor. Çünkü sonuçta Amerika'nın da büyük bir kısmı enerji fiyatlarındaki artıştan dolayı oluyor. Biz Amerika'da okurken bir litre benzin bir litre sudan neredeyse ucuz hale gelmişti. Çünkü sondaj kuyuları iyiydi ve böyle bir durum var. Aynı zamanda gönüllü bir kısıntı olmadığı sürece kış vaktinde kesintiler ve paralar daha farklı yerlere gidecek. Bu da daha şey olacak. Baktığınız zaman dolarla euro arasında parite olarak biraz fark olmuş olsa da yine dolar iki bin yirmi ikinin zirvesini zorladı ve buradan özellikle perşembe günü sabah itibariyle on sekiz on sekiz kırk bandına oturmuş bir dolara uyanmak an meselesi. Peki genel olarak kripto bundan nasıl etkilenecek? Riskli varlıklara ve gelişmekte olan piyasalara biraz şeyin dönmesi, rüzgarın dönmesiyle beraber riskli varlıklar olarak görülen şeyler de artacak. Şu anda dünya iki tane şeyin ortasında kaldı. Gene söylediğim gibi. Bir sıkışıklık, bir enerji krizi var, bir savaş var, bir de para kazanmak isteyen insanlar var ama sermayeler durmuş durumda. Bitcoin ve Ethereum dışındaki, biliyorsun, ha bu arada Amerika'da da şöyle bir durum var. Amerika'da bir tasarı konusu var. Ve Ağustos ayında Kongrede Temsilciler Meclisi kapanacağı için bunların çip e, bill dedikleri, daha çok işte enerji fiyatlarını, daha çok ilaç fiyatlarını ve daha çok perakendeyi etkileyecek olan konu biraz böyle rafa kalkmak üzere gibi gözüküyor. Ve bu Amerika'yı üzüyor. Çünkü bu Kasım ayındaki erken seçimlerde bunlara fayda sağlayacaktı. Ve e, bir tanesi işte e, bir tane governorlardan bir tanesi e, Covid oldu, bir tanesi farklı bir şey oldu ama zor bir dönemden geçiyorlar. Diğer taraftan e, baktığımız zaman bunların hepsi doların ve, ve şunun da altını çizeyim. Normalde demokratların cumhuriyetçilere oranla şöyle bir durumu var. F T X'in önce aklımıza tutmamız gereken birkaç tane şey var. F T X bir kripto borsası, Biden'ın en önemli e, destekçilerinden bir tanesi. Yani demokratlar her zaman pro, kripto pro olacaklar değil mi? O yüzden Kasım ayında geçildiğinde Kasım ayından itibaren aslında zaten net bir şekilde kendine gelen bir Bitcoin Ethereum göreceğiz. Ama kendine gelmesini siz altmış beş bin dolar bekliyorsunuz. O sizin kendinize gelmiş bir şey değil. Diğer taraftan bu gibi dönemlerde, bu gibi geçiş dönemlerinde sıkışıklıklar normaldir. Sıkışıklıklar demişken F T X konusuna gelirsek. F T X Biden'ın destekçisi ve Biden'ın sonuçta seçilmek istiyor. iki trilyon dolar gibi bir para veriyorlar bunlara. Diğer taraftan Biden'ın genel olarak yaptığı şey demokratlarla cumhuriyetçiler arasındaki fark. Cumhuriyetçiler düşen bir dolar severler. Bunlar düşen bir enflasyon seviyor demokratlar. O yüzden doların güçlenmesi, dolar endeksinin artması, Fed Fund Rates dediğimiz bankaların bir işlem yapmak için Merkez Bankası'nda bulundurduğu işte oranları gösterenler, tahvil faizleri iki yıllık, beş yıllık, on yıllık.
Bunlar demokratları hiç ilgilendirmiyor. Bunlar rakama bakıyorlar. Rakamcıl bunlar. O yüzden rakama bakarken de yapabilecek olan regülasyonlar, atılabilecek olan adımlar tamamen F E D, faiz ve enflasyon düşmesi üzerine. Üretici enflasyonu kötü geldi biliyorsunuz ama perakende satışları iyi geldi. Yalın resesyon yok bilmem ne derken biz yetmiş beş baz puan beklenti, yetmiş beşe yüz baz puan arasında bir artış olacak. Ben dedim ki yirmi yedisine kadar Ethereum'un bir kısmını elimde bulundururum, bir kısmını satarım. Çünkü baktığım zaman dört saatlikte de bir saatlikte beş ve on beş dakikalıklarda azalan tepeciklerle bir bearish durum var. Yani düşme ihtimali. O nedenle Bitcoin'de yirmi bin üç yüz yirmi bin beş yüz arası, diğerinde de etkili olan şeyler birazcık daha farklı olacak. Yani Ethereum aşağı doğru inerken Bitcoin'i de yanında çekecek. Burada baktığımızda sıkışmış olan bir Ethereum var. Çünkü bakın bin dört yüz doksan dokuzdan dün gece onu döndürdüler. Ondan sonra bin beş yüz kırk beşe kadar çıktı ve şu anda bin beş yüz beş dolarda ve düşüşünü sürdürecek gibi bin dört yüz seksen dörde inebilir. Aynı zamanda bu Bitcoin'in bearish O B'sini oluşturduğu, omuz baş formasyonunu oluşturduğu yerde de bin üç yüz seksen bin dört yüz yirmi aralığı görülebilir. Ben bin üç yüz seksen bin dört yüz yirmiye işlem koydum ama yine de dediğim gibi bin iki yüz bin yüz o seviyelerden de alımlarımı yapacağım. Tekrar en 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 kötü dip dediğimde bana göre dokuz yüz elli ile sekiz yüz yetmiş beş arasında bir yerlere gelecek. Şu anda sıkışık. O yüzden burada bounce trade haricinde, yani aldığınız hemen bir anda elinizden kısa vadede çıkarttığınız on beş dakika, yirmi dakika, işte dört saatte çıkartabileceksiniz, yapabilirsiniz. Bu arada kripto borsaları iki bin yirmi üç Mart'tan itibaren güzel güzel adımlar atmaya başlayacaklar ve önemli hallere gelmeye başlayacaklar. Nitekim bunlardan bir tanesi de yeni borsalardan bir tanesi KuCoin. Benim arayüzünü sevdiğim, hoşuma giden borsalardan bir tanesi. on milyon dolarlık bir yatırım almış. Bu yatırım haberleri önemli çünkü şu anda baktığınızda bir projeye yatırım yapmaya gittiğinizde o projenin ortadan yok olduğunu, diğerlerinin şeyle ghost olduğunu görüyorsunuz. Ve ghost olduğunu, hayalet olduğunda siz yatırım yapacak yer bulamıyorsunuz. O yüzden yatırımları <laughs> önemli yapabilmek gerçekten değerli. Biricik geldiği için elinde arabalarla dikkatim dağıldı ama hemen KuCoin konusuna geri dönersem. S I G Group'tan stratejik bir yatırım alınmış on milyon dolarlık KuCoin Token ve KuCoin Community Chain ekosisteminin inşasında da işbirliği yapacaklar ikisi bir arada. Hemen böyle bildiği bilgileri size aktarayım. Bugün KuCoin güncel olarak yirmi trilyon, iki trilyon dolar aşan hacmi ve yirmi milyondan fazla kullanıcısı var. Yeni bir borsa, diğerlerine oranla yeni bir borsa. Ama büyümüş olanlarının komisyon, büyümüş olanlarının serverları, hani böyle hep soruluyor işte şu şu batmaz değil mi diye ya da şunda şunda problem var.
Yeni iyi yatırım yapan, kendini destekleyen yeni borsalar bana göre gelişmiş, hali hazırda milyonlarca kullanıcıya hitap edenlerden çok daha size fayda sağlayabilir. Çünkü tüketici, çünkü şu anda ana problem insanların elinde paranın kalmamış olması veya sistemlerin yüzde doksan oranında erimiş olması. O nedenle yeni bir borsa veya hareketlilik buralarda önemli. Yeni yatırımlar önemli. Mart iki bin yirmi üçten itibaren, Kasım başlangıcı ama Mart iki bin yirmi üçten itibaren biz artık yavaş yavaş yarılama dönemine, Bitcoin'in yarılama dönemine ve oradan da ve oradan da şeye gel, gelebilirsin Biricik istersen. Yarılama dönemine gideceğiz ve oradan da artık yükselişe doğru gideceğiz. Peki KuCoin S I G ile desteğinde neler olacak? Türev ürünlerde önemli bir büyük artış görmesi ve Kuzey Amerika ile Avrupa bölgeleri gibi bazı temel pazarlara adım atılması bekleniyor. Çünkü sonuçta bir borsa ancak böyle değerlenebilir. Diğer taraftan ürün yelpazesinin genişletilmesini planlıyorlarmış. Kripto para borsasında yaşanması beklenen boğa piyasasına hazırlanmak. iki bin yirmi dörtte bir boğa piyasası gelecek ve bugün baktığınız zaman gerçekten problemli olan durum bir anda çok parlak döneme gelecek. Yeni projeler, seed funding dediğimiz şeyler, bunların hepsi on milyon dolar onun için kullanılacak. Hemen S I G hakkında sistemle ilgili şey yapalım. Gel canım sen yanıma. Gel bak, biz burada beraberce şey konuşuyoruz. Bir yatırım, yatırım bahsediyoruz. Ama şey yapmak yok. Şimdi S I G kim peki? Girişimci bir zihniyetle, e, titiz bir analitik yaklaşımla yapma yavrum. Yapma kızım. Yapma bir tane. Bir tanem lütfen. İndirir misin bir tanem? Ama insanlar görüyorlar.
Ama istiyorum.
Tamam ama konuşmak yok, tamam mı?
Ben de yapmak istedim yarın.
Tamam. Yayın yapmak istedim. Tamam, tamam. Söyleyeceklerini söyle o zaman. Söyleyeceklerini söyle yayına. Merhabalar.
Merhabalar.
Kimsin sen? Adını söyle.
Bekleyin.
Ha, Beste'ymiş o, okey. Başka? Haber mi veriyordun?
Ne?
Haber mi veriyordun?
Şimdi ne söyleyeyim?
Bitcoin yükselebilir de.
Bir koyun yetişebilir.
Ethereum sıkıştı.
Ethereum sıkıntı.
F E D toplantısı var.
Tek toplantısı var.
Powell konuşacak.
Power konusu
Janet Yellen yaşlı bir teyze.
Deneklerin yası bir teyze.
Janet Yellen kim biliyor musun? Amerika'nın Maliye Bakanı.
Denek kısmını biliyor musun? Ne?
Kendi
Amerika'nın
bana söyle.
Amerika'nın Maliye Bakanı.
Amerika'nın Mali Bakanı.
Evet. Faiz arttıracaklar mı sence?
Akgök'la
Bak görüyorsun, çocuk bile biliyor. <laughs> Dolar ne olur peki?
bana söyle.
Artabilir.
Artabilir.
Evet, artabilir.
Şimdi
Şimdi biraz düşük ama gene çok yüksek. iki bin yirmi ikinin rekoru.
iki bir rekoru olması.
Ah ah ah, tamam tamam. Tamam canım. Hadi bakalım.
Hayır.
Ama benim söyleyeceklerim var lütfen sevgilim. Hadi artık insanlar.
Benim önce bitsin.
Tamam. Bay bay de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim de.
Bay bay. Ben şimdi
Evet, şimdi yeni haberlerimize dönelim. Neler oluyor, neler bitiyor. En baştan söyleyeceğim. Dediğim gibi e, bu gibi dönemlerde alınan yatırımlar önemli. Ve e, burada e, KuCoin bir yeni yatırım almış, on milyon dolarlık. Önemli bir yatırım. Hem KuCoin, KuCoin token'ı hem KuCoin Community Chain'i arttırmak için ekosistemi, ekosistemi pek sevmemekle beraber genel duruşlarını gerçekten iyi hareketlendirecek bir yatırım alınmış. S I G grubundan alıyorlar on milyon dolarlık. Yelpazeyi arttırmak, kendilerini geliştirmek, boğa sezonunda geliştirmek önemli. Çünkü bana göre bu yeni borsalar, daha küçük, daha yeniliklere açık olan borsalar diğer borsalar oranla biraz daha pozitif şekilde sizlere fayda sağlanabiliyor. İşte yeni yatırımları, yeni tokenları, daha iyi analistler, daha iyi merak ediyor. Çünkü sonuçta belli bir seviye aşıldıktan sonra insanlar bakmayın umursamıyor. Çünkü şunu düşünüyor, aman bu gelmese diğeri gelir, bu gelmese diğeri gelir diye. Dünya genelinde büyük bir e, firmadan bahsediyoruz. E, S I G peki kim derseniz, türev ürünlere odaklanıyor, finansal enstrümanlar, varlık sınıflandırması gibi pek çok alanda saygın markalardan bir tanesi S I G. Toplamda seksen milyar doların üzerinde varlığa sahip. Bu önemli bir şey. E, alıcılar ve satıcılar için likidite ve rekabetçi fiyatlar sunma üzerine odaklanıyorlar. KuCoin hakkında peki Eylül iki bin on yedide kuruldu. Biliyorsunuz iki bin on yedi Bitcoin ve türevleri için iyi bir şey oldu. Ama genel olarak bu dönem kötü gibi görünüyor olsa da teknoloji hisselerindeki kayış, insanların istihdamı teknolojiyle yönlendirmek istemeleri, yeni yatırım araçlarına olan açlık, ne olursa olsun liderlerin genelinde yapılan e, yanlış kalemlerden dolayı insanların par- paralarının, ceplerindeki paranın pul olması kombininden dolayı çok ciddi anlamda e, ihtiyaç oluyor ve iki bin yirmi yeni projelere, yeni daha akılcı, daha dinamik olan projelere ve platformlara dikkat çekiliyor.
Her ne kadar önümüzdeki birkaç sene içerisinde bu önümüzdeki iki bin yirmi dört boğa sezonundan sonra biz artık resmen ve resmen D E X'leri yani Decentralized Exchange'leri görmeye başlasak da bu geçiş döneminde bize fayda sağlayabilecek, arayüzü kolay, böyle hemen içimizi görebilecek şeyler bizim için gerçekten önemli ve KuCoin de onlardan bir tanesi olabilir. Ben dediğim gibi benim işim sizlere alternatif yaratabilecek olan şeyleri konuşmak. Gerçekten hani neresi daha faydalı olabilir? Ben mesela burada Mahir e, Ünal Bey ve işte Mustafa Şentop Bey ile konuşurken bu kripto yasalarını ben ana oradaki büyük borsalara şunu söylemişim. Siz artık tüketicinin önemsenmesinden çok şeye döndü bu iş. Kimden ne alırım, kimin cebinde ne kadar para, onu nereden alırıma döndü. O nedenle ben biraz daha yenilikçi, biraz daha küçük, biraz daha gelişmek isteğinde olan, önünü görmeye çalışan bir roadmap çizmiş. Yani ilk geldik biz kazandıkçılardan çok piyasa bu kadar zordayken bana ve tüketicime ne yapabilirsine ben daha çok inanıyorum. O yüzden hani benim önereceğim bir şey daha çok benimle beraber benim tüketicimi, benim takipçimi de koruyacak olanlar. Ama eğer ki siz şu açıdan bakarsanız, aa işte o da kaybetti, bu da kaybetti. Birazcık da benim takipçimin de birazcık daha kendini geliştirmesini, daha fazla bir şey okumasını, daha fazla önünü görmesini isterim. Nitekim de KuCoin de onlardan bir tanesi. iki bin yirmi ikinin ilk yarı raporuna göre de iki trilyon doların üzerinde işlem hacmini elde etmişler ve iki bin yirmi bir dönemine oranla yüzde yüz seksen oranında artış var. Borsa iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında bir seri B ön turunda Jump Crypto liderliğinde yüz elli milyon dolarlık yatırım topladı. Böylece A turu yatırımlarıyla birlikte toplamda yüz yetmiş milyon dolarlık da bir yatırım toplarken değerlemesini de on milyar dolara yükseltti. Bunlar tabii ki e, aynı zamanda da e, Forbes KuCoin'i iki bin yirmi birde en iyi kripto borsalarından biri seçmiş. Bunlar da bilgilerimizin arasında. Ben aşağıya da referans linkimi koyuyorum. Dediğim gibi benim için önemli olan nasıl bir gidişatta olunması ve neleri benim tüketicime ve benim yatırımcılarıma ve benim takipçilerime sunuyor olmaları. Bu her türlü şey için geçerli. Yenilikçi, azimli, daha yeni projeleri, daha fazla X yapabilecek projeleri e, bünyesine kat katılması önemli. Çünkü ben Binance gibi böyle lagaluga kumarda, kumarbaz gibi X, Y, Z token, Q, B tokenlardansa daha hatırı sayılı e, şeyleri, proje seçicilerine, analistleri tercih ediyorum. Ve bana göre borsaların en büyük yapmaları gereken şey yatırımcılarına oradan al sattan çok yeni listelenen projelerde güzel güzel karlar getirebilmek. Ben böyle düşünüyorum diyerek böyle noktalıyım. Araya ufak bir biricik girdi ama çözdük. O yüzden hani e, haberlerimiz vardı. Sizlere onlarla paylaştık.
Altın bin yedi yüz otuzun üzerine kendini atamayacağı için tekrar bir bin altı yüz seksen beşi deneyecektir. Orayı kırarsa bin altı yüz ellileri deneyecektir. Altıncılar için düşük kademelerden almak mantıklı olabilir. Ethereum'da sıkışıklık var. bin altı yüz dolarları görsek bile bin altı yüz on seviyelerinden kafaya vurulabilir. Ama dediğim gibi hiçbir şey için net konuşamıyoruz. Tedirgin olabilir diyelim, olabilir diyelim. Ben orasını öğrendim. Çünkü yirmi altı yirmi yedi Temmuz'dan itibaren hem stabil coin regülasyonu hem de F E D konusu gelecek. O yüzden değişik şeyler bizi bekliyor. Dikkatli olmakta fayda var diyerek noktalayalım. Ama gene de ben Bitcoin ve Ethereum özelinden pek fazla şaşılmaması gerektiğini düşünüyorum. Belki bir tutam mesela AVAX şu anda yirmi bir dolarda, on altı dolara on sekiz dolara giderse tekrar bir alıp yirmi ikide yirmi üçte satmayı düşünebilirim. Ama Fed'den eğer ki yetmiş beş baz puanın altında bir şey gelirse düşüş olabilir, daha yüksek bir yükseliş gelebilir. yetmiş beş gelse de birazcık yükseliş gelebilir ama uzun vadede Ağustos ayını o kadar da karlı geçirmeyeceklerini düşünüyorum. Ee, ama Mart iki bin yirmi üçten itibaren biz artık boğa sezonunun öncü boğa ve devamında da daha net boğayı göreceğiz. Şu anda gördüğümüz bir bounce trade imkanı verecek. yirmi bin üç yüz yirmi bin beş yüz arasından bir bounce trade yapıp tekrar yirmi ikiye sıçrayabilir. İyi dinleyin. Orada satışlarınızı lütfen yapın. yirmiden yirmi ikiye tekrar çıktı, yirmi üçe max çıktı diye orada yirmi yediye gidecek diye düşünmeyin. Ama yine de siz eğer ki risk almak istiyorsanız böyle bir planlama yapabilirsiniz. Ethereum için de bin üç yüz kırk bin dört yüz yirmiden tekrar bir bin beş yüz elli bin altı yüze şey yapabilir ama şu anda mesela çok sıkıştı aralığı. Aralığı sıkıştığı için de şu anda çok zorlamanın bir anlamı yok diyerek böyle noktalayayım. Ee, en yakın sürede yeni yayında, yarın yeni yayında görüşeceğiz. Çünkü yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da artık e, net bir şekilde F E D konuşuyor olacağız. Tabii ki kapanışlar genelde pazartesiyi etkiler. Hani hafta sonu kapanışı vardı. İyi kapandı, sert düştü ama hani baktığım zaman bin beş yüz ellide kendine bir garip bir direnç oluşturmuş gibi gözüküyor. Tekrar orayı deneyecektir biraz sonra. Oradan tekrar bir retest alırsa bin dört yüz seksen dörde gider. Aşarsa bin altı yüz otuza gider. Ee, ama öyle yani şu andaki sıkışıklıkla, şu anki belirsizlikte o aralıkta git gel yapacak. Eğer aralıkta git gel de ben alırım satarım falan diyorsanız, kendinize güveniyorsanız mutlaka yapın derim. Görüşmek üzere.